Tunalar Ford'dan herkese merhaba. Ben satış danışmanı Kenan Tarakçı. Türkiye'nin ve dünyanın ticari yükünü omuzlarında taşıyan Ford Transit kamyonetle birlikte sizlerin karşısındayız. Yanımda görmüş olduğunuz üç yüz elli L çift kabin kamyonet, iki sıfır EcoBlue dizel motor, yüz yetmiş P S, üç yüz doksan Newton metre güç ile en zorlu yol koşullarında siz değerli müşterilerimizin yanında olmaya devam ediyor. Aracımızın size sunmuş olduğu yüke duyarlı denge kontrol sistemi ve geniş arka kabiniyle birlikte hem yükünüzü hem personelinizi güvenle taşıyabilirsiniz. Çaycıların, fındıkçıların, arıcıların, burada ismini sayamayacağım birçok mesleğin ve esnaf grubunun, kısacası tüm Türkiye'nin göz bebeği olan Ford Transit kamyonetin arka kısmına geldiğimizde bizleri iki nokta yetmiş yedi metre uzunluğunda ve iki nokta on sekiz metre genişliğinde çelik kasası karşılıyor. Ayrıca aracımızda standartların dışında üç yıl sınırsız kilometre garantisi ve işletme maliyetlerini minimuma düşüren yirmi bin kilometrelik bakım periyotları mevcuttur. Sınıfında şimdiye dek yapılmış en sağlam, en güvenilir ve en dayanıklı araç olan Ford Transit kamyonet, inanması zor, ödemesi kolay, uygun faizli kredi seçenekleriyle Tunalar Ford Plaza'da.